Merhabalar, nasılsın?
Merhaba, iyiyim kardeş.
Ben de iyiyim bacım.
Ha.
Nasıl gidiyor?
Nasıl geçsin? Hayat bitmiş.
Ne demek bitmiş?
Daha nasıl olacak?
Sana harika bir haberim var.
Ha, söyle bakayım.
TÜİK bugün enflasyon rakamlarını açıkladı. yüzde altmış bir dedi. ENAG açıkladı. O da bağımsız bir kuruluş. O da yüzde yüz yirmi altı dedi. Daha fazla dedi. Sence hangisi fazla?
Vallahi ben bilmiyorum ki hangisi hasta. Enişte sen söyle.
Sana bir soru. Bu bir sucuk. Bir dilim sucuk. Tut şöyle.
He.
İnceliğini gördün mü?
Gördü.
Minnacık, incecik sulu, sucuk. Kaç paradır?
Vallahi en az elli vardır.
Ya bunca sucuk.
E vardır otuz yine.
Dört buçuk lira.
Maşallah.
Maşallah. Nasıl nasıl gidiyor?
Ya.
Mutfak nasıl? Hayat nasıl?
Yanıyor, yanıyor. Her taraf yanıyor. Mutfakta yanıyor, her taraf yanıyor. Hayatımız yanıyor. Mutfakta ne bekleyecek? He.
Emeklinin durumu nasıl?
Emeklinin durumu daha kötü, yanıyor. Ne olacak? Ye, yedi buçuğuna ne geçiniyor? He, aç oturuyor, aç. Vallahi. Allah sonumuzu hayredi. Eski günler arıyor.
Elma, armut, mandalina alamıyor mu?
Alamıyorum. Nereden alayım? Param mı var?
Eskiden hep kapıya yıkılıyordu onlar.
He, bu- bir aldığımı da on kilo, beş kilo alıyordu. Nereye alıyor? Nerede yiyorsun? Yanıyor. Bitmiş yok, bitmiş. Bitmiş yok. Kimsenin haberi yok. Herkes cebine.
Bebek mi? Bebek mamasına da zam geldi. Millet bebek de yapamıyor.
He, püskütü de yiyemiyor bebekler. Mamayı bırak.
Püsküt de yiyemiyor.
E tabi canım.
Püsküte küspüt diyorlardı bizim orada.
Ha, püsküt püsküt.
Memleket neresi?
Tokat.
Ne? Yokluk var diyorlar.
Kim de varmış?
Vallahi diyorlar bak.
Yok yok da niye almışım ben bunları?
Ne aldın?
Ne alayım? Pide aldım, kıvırcık aldım.
Maşallah maşallah. Oo.
Bunlar bana sekiz gün yeter ya.
Marul haftaya gelecek diyorlardı, geldi mi?
Gelmiş marul değil bu kıvırcık.
Kıvırcık mı?
Marul ayrı.
Yokluk var diyorlar.
Yok o. Ha oraya mı? Yokluk oğlum ya, markette dolu.
Dolu.
Alanda dolu, erzakta dolu.
Bu efendim işte emekli diyor geçinemiyoruz. Vatandaş diyor geçinemiyor. Yalan mı söylüyorum ben?
E, ki, şimdi bak şöyle bir durum var. Zamanında iyi bir şey biriktirmediyse iflasın eşiğinde.
Evet. Evet.
Ama biz yemedik, içmedik.
Biriktirin.
Gençliğimizde kuru ekmeğiyle yaşadık. Şimdi de alabiliyoruz.
Ev aldın mı gençken?
Anam, han apartman dolu, buranın yarısı benim.
Tamam. Bu gençler alabilir mi çalışarak?
Sarıgazi'nin yarısı benim. Onu alamaz. Ben yarısını aldım Sarıgazi'nin, onu alamaz.
Bu gençler alamıyoruz biz diyor.
Doğru söylüyorlar.
E şimdi alamıyorlar.
Benim çocuklar da alamıyorlar, benden alıyorlar.
E işte demek ki durumda bir şeyler var yani.
Öyle diyorlar, öyle diyorlar ama ne edelim? Herkesin lafına mı bakalım?
Kılıçdaroğlu geleydi daha iyi olur muydu?
Ya ben siyasetçi miyim arkadaş ya? Hangisine oy verip de hayırımız oldu, bunların olacak, etme eylemen şuraya. Kim geldi memlekete nereye satmadı? Ben de satacaklar yakında.
Sen de satacaklar.
Satacaklar.
Memnun musun hali hazırdaki hükümetten?
Yaşantımdan memnunum. Hükümet siyasetçi değilim ben.
Hükümeti eleştiremez.
Eleştiremem.
Niye?
Niye? Niye eleştireyim ya? Kim eleştireyim? Ben niye eleştireyim siyasetçileri? Eğer eleştireceğim, ben kendim siyasetçi olurdum.
Niye vatandaş eleştirince siyasetçi mi olacak?
E, olmam lazım.
Olmam lazım.
Vatan idare etmem için. Madem hayırlı vatandaşım, olmam lazım. Olamadığıma göre kimseye de karışmam.
Oyu kime verdin?
Oraya ileri gitme o kadar. Orada, orada kal.
Oraya girme diyor.
Evet.
Burada kal, ben ileri devam edeyim yeter. Biraz da bak amca bekliyor, amcayı da konuştum.
Hadi görüşürüz. Siz ekmek bulmuşsunuz.
Halk ekmeği bak.
Kadir. Halk ekmekten mi aldınız?
Evet.
Kaç para bir ekmek?
beş lira.
Efendim şöyle kameramıza bakın. Halk ekmek haricinde insanlar ekmek alamıyor mu? Sıra var mı? Durumlar nedir?
Sıra o bilmiyorum ama ben bu saatte gelip aldığım için fazla sıra olmuyor.
Kaç kişisiniz?
Altı.
Altı nüfus günde altı ekmek. Beş ekmek var.
Yani beş ekmek.
Yetiyor mu?
Yani idare ediyoruz.
İdare ediyorsunuz.
Yani durumlar kötü.
Durumlar nasıl evde? Ekonomik.
Kanser hastasıyım.
Aa, geç.
Eşim M S hastası.
Allah.
Ev kira beş bin lira kira veriyoruz.
Kaç kişi çalışıyorsunuz?
Hmm. Bir şu durumda bir oğlan çalışıyor. Kızım boşanmış, evde bize bakıyor. Yani kendine bakıyor. Bize idare ediyoruz.
Allah yardımcınız olsun. Herkesin bir derdi var.
Aynen öyle.
Ben şimdi sana bir tahminde bulun diyeceğim. Son zamanlarda ev, evde hiç sucuk yediniz mi?
Yok.
Şöyle bir dilim sucuk vereceğim size.
Alamıyoruz ki. <laughs>
Tutun bir. Bu incecik bir sucuk on gram. Ne kadardır bir dilim sucuk incecik?
Hmm. Vallahi otuz lira vardır.
Yok otuz lira yok, dört buçuk lira.
Müdürüm. Dört buçuk ne bileyim ya.
Sucuk alabiliyor musun?
Artık kafamız o kadar şey oldu ki her şey pahalı olduğu için kafamız yükseğe gidiyor artık.
İyi tahmin yok mu?
Yok. Yani şey çok pahalı yani tahmin hep yükseğe kaçıyoruz yani. Yüksektir diye ucuz da olsa yüksek geliyor bize yani.
Evet. Peki gidişat düzelir mi?
Bu şekilde biraz zor.
Biraz zor. Teşekkür ederim.
Yani.
Kaç yaşındasın?
on dokuz abi.
Evlenmeyi düşünüyor musun?
Şu anlık değil abi, daha önümde sıra var. Daha genciz.
Bugün evlenelim dese kız sana.
Yok.
Maliyet hesapladın mı?
Hesapladım abi.
Kaç para?
Yaklaşık iki milyon liraya yakın.
iki milyona yakın.
Evde alırsak daha da fazla.
Ev alma, evsiz hesapla.
Evsiz hesaplarsak abi takısıymış, cartıymış, curtuymuş, beyaz eşyasıymış derken bir milyonu geçiyor.
bir milyon. Ne iş yapıyorsun?
Su arıtma şirketi.
Kaç para maaş alıyorsun?
Maaş almıyorum abi, kendi iş yerimiz.
Gelirin ne kadar?
Gelirim aylık yirmi yirmi beş bin lira arası.
yirmi yirmi beş bin lirayla bir milyonluk kredi çekip ya da kredi çekmeyip bir şekilde borç alıp ev, evlenebilir misin?
Şu an kredi çeksem bir milyon lira, yaklaşık üç milyon lira geri ödemesi var. Evet. Nasıl çekeyim?
O zaman gençler evlenmeyecek mi?
Evlenmeyeceğiz abi. Nasıl yapalım? Yani evlenmek istesek borçtan, bataklıktan kafamızı kaldıramayacağız ki.
Mutlu da olamayacaksın.
Mutlu da olamayacaksın çünkü arada geçim derdi olacak, geçim sıkıntısı olacak. Nasıl olacak?
Gençlerin hayalleri tükeniyor mu kardeşim?
Bittik abi yani. Bana şimdi yol verseler, ailem burada olmasa ben çekip giderim buradan. Benim burada ne işim var?
Nereye gidersin?
Yurt dışına çıkarım abi.
Yurt dışı deyince atıyorum abi buradan gideyim de Macaristan bile olur der misin?
Olur abi.
Bulgaristan olur mu?
Her yer olur abi. Her her yer olur abi.
Kuzey Irak olur mu?
Yeter ki ben bu ülkeden çıkıp gideyim yani.
Buradan gideyim.
Yeter ki buradan ben çıkıp gideyim.
Ama böyle deyince videonun altına yazıyorlar vatan hainleri defolun gidin.
Vatan haini değil ki abi, ben bu vatan için canımı veririm. Yani benim bir sürü şehit akrabalarım var. Askere gidiyoruz. Devlete vergimizi ödüyoruz. Vatan haini değil ki, şu an ülkede yani geçim problemi var, geçim sıkıntısı var. Yaşayamıyoruz. İnsanların halini görüyorsun. Çok şükür biz kendimizi geçindiriyoruz ama geçinemeyenler ne yapsın? Biz burada bir ekmeğe yedi lira on lira verdiğimizde bizim zorumuza gitmiyor ama asgari ücretli bir insan nasıl versin bu parayı?
Bugün TÜİK biliyorsun, Türkiye İstatistik Kurumu Ekim ayı enflasyonunu açıkladı, yüzde altmış bir dedi. Bir de ENAG diye bağımsız bir kuruluş var. Onlar da yüzde yüz yirmi altı dedi. Hangisi doğru?
Abi ikisi de birbirinin yalancısı. <laughs> Biz de onların yalancısıyız.
Sence enflasyon ne?
Abi enflasyon şu an çok yüksek. Çünkü yani şu an bir üst alıyoruz. sekiz yüz lira, bin lira. Geçen, evet ben bu montu geçen sene üç yüz liraya alıyordum.
Mont.
Bu sene sekiz yüz lira. Yani aradaki beş yüz lira neye göre hesaplandı da neye göre çıktı? Biz bunu nasıl ödeyelim? Ben tamam durumum var şükür ödeyebiliyorum ama durumu olmayan nasıl alacak?
Bir genç olarak sana soruyorum.
Sor abi.
Burada bir dilim bir sucuk var. El dokun. Altını çevirme.
Tamam.
İnce. Doğru mu?
Aynen abi.
Kameramanım şöyle görsün. Kaç paradır incecik bir sucuk?
Yani abi Türkiye maliyetlerine göre bu incecik bir sucuk yani kaç para olabilir ki? beş lira on lira olabilir yani.
Evet. dört lira elli kuruş.
Evet abi işte.
Vatandaş sucuk yiyebilir mi?
Yemez abi, nasıl ödesin? Sucuğun yani bir bu kadarı dört buçuk liraysa Allah bilir kilosu ne kadardır yani. dört yüz elli lira.
Kilosu dört yüz elli lira.
Yani bu bir gram mı?
on gram bu.
on gram. Yani nasıl alsın? Asgari ücretle geçinen bir insan nasıl alsın?
Evet.
Nasıl başaracak? Hadi biz alabiliyoruz.
Tut şunu, tut. Şöyle ben sana ikram edeyim. Evet, Türk genci sucuk yesin kardeşim. Bir kısmını al, bir kısmını da sırayla dağıtacağız, tamam mı? Kibar Feyzo filminde.
Eyvallah abi. Başka ne sorabilirsin bize?
Sen İyi misin?
İyiyim. Tam iyi değilim.
Orta iyisin.
Orta iyiyim. Orta, ortanın da altı.
Ortanın altı.
Ortanın altı.
Solum sağı gibi.
Evet.
Nasıl durumlar?
Durumlar hiç iyi değil.
Neyin var?
Pahalılık var. Ne var? Pahalılık var. Hayat felç.
Felç.
Felç hayat. Tamamen ta, tamamen felç.
Giymişsin ne güzel mont burada.
Borç.
Borç. Mont da borç.
<laughs> Borç, hep borç. Borç para ya da banka kredisi.
Banka kredisi.
Evet. Çalışmayını alamıyor.
Evde çoluk çocuk var mı bakman gereken?
Var ama kimseden hayır yok. Kimseden kimseden kimseye hayır yok.
Şu evlattan hayır yok. Evet.
<laughs>
Ne olacak bu vatandaşın durumu?
Vatandaşın durumu vallahi hiç parlak görmüyorum ben. İyi değil. İyi değil.
Bugün enflasyon rakamları açıklandı. TÜİK dedi ki yüzde altmış bir. ENAG diye bağımsız bir kuruluş var. O da dedi ki yüzde yüz yirmi altı dedi Ekim ayı enflasyonu. Sence hangisi doğru?
Vay vay vurmuş, <laughs> vurmuş gitmiş. altmış bir yüzde yüz doğru. Fazla doğru evet.
Yüzde yüz yirmi altı doğru diyor.
altmış bir değil, yüzde yüz yirmi altı doğru.
Evet.
Doğru evet.
Efendim şu sucuğa dokunmanızı istiyorum ben şöyle. İnce bir sucuk bu. Vatandaş kahvaltıda sucuk yiyebiliyor mu? Şöyle incecik on gram bir sucuk. Ne kadardır?
Alamazsın ki.
on gramda mı alamıyor?
<laughs> Alamazsın. <laughs> on gram da alamam. Sucuğun kilosu kaç lira? En az beş yüz, altı yüz.
Biz bunu dört yüz elliye aldık. Orta halli bir sucuk bu.
<laughs> Ya tam değil. Tam sucuk değil.
Vatandaş sucuk yiyebiliyor mu?
Sucuğun yerine yumurta yiyemiyor.
Yumurta.
<laughs> Hiç yiyemez.
Vatandaş kırmızı et yiyebiliyor mu?
Tavuğu da yiyemiyor.
Tavuk da yiyemiyor.
<laughs> Tavuğu da yiyemiyor. Doğru.
Kuş da yiyemiyor. Kuş da mı yiyemiyor?
Tavuk da yiye.
Tahtayı kuşla yiyemiyor.
Do- doğru söylüyor.
Gel gel gel.
Kuşlara yazık olur. Kuşlara <laughs> kuş yenilmez.
Bu gidişiyle biz martıları falan vurup yiyeceğiz.
Vallahi öyle de martılara da kıyamam ki.
Kıyamazsın.
Kıyamam.
Kardeşim vatandaş gidip şuradan bir dilim baklava alıp yiyebiliyor mu?
Onun da canı var. Baklavanın kilosu beş yüz altı yüz lira nasıl yiyecek?
Vatandaş şuradan bir et dürüm yapıp yiyebiliyor mu?
Yok o da, onu da yiyemez.
Vatandaş ne yiyor?
Soğan ekmek bulursa.
Soğan ekmek diyor.
He, o da fazla bize. Bize o da fazla. Soğan ekmek de fazla bulursak ne mutlu.
Ne mutlu diyor.
He, Allah bereket versin.
Hainlik yapmayın yazıyorlar videoların altına.
He, <laughs> yaz, yazsınlar onlar.